Evet, iyi günler. Yeni egzersiz programına hoş geldiniz. Sizlerle bugün iç bacak bölgesine yönelik incelmesine, incelmeye ve sıklaştırmaya yönelik çalışma yapacağız. Çalışmamıza ısınmayla başlıyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz. Burundan al, ağızdan ver. Parmak ucundan topuğa doğru iniyoruz. Derin al, ver. Evet. Evet, kollarımızı da çekiyoruz. Ayaklarımızı çekerken. Derin nefes al, ver. Evet, sağa sola açalım. Evet, ayak gergin. Evet, olduğumuz yerde öne geriye. Evet, sağ kol öne çevir. Geriye doğru. Diğer kol öne. Derin nefes alıp vermeye devam et. Geriye doğru. Evet, salla kolları iyice yumuşat. Evet, ayakları kısa kısa çek arkada. Evet, içte, önde. Derin nefes al ver. Dışta. Evet. Derin nefes alıp vermeye devam et. Evet, nabız normala dönsün. Derin al, ver. Evet, eller belde, gözler açık. Kafayı önde yarım daire yap. Geride. Sağa sola. Yavaş yavaş. Evet. Ne kadar iyi bir ısınma yaparsak çalışmayı o kadar verimli yaparız. Öne geriye. Evet, tuttuk sağ tarafta. Derin nefes alıp vermeye devam et. Diğer tarafta. Önde al.
Geride. Evet, bıraktık. Sağ kolu çapraz al. Derin nefes alıp vermeye devam et. Diğer kol. iki saniye yapıyoruz. Bıraktık. Salla kolları iyice yumuşat. Sağ kol al geride. Diğer kol. Bıraktık. Salla kolları iyice yumuşat. Evet, iyice salla. Evet, birleştir ayakları, git ayak bileklerine. Derin nefes alıp vermeye devam et. Evet, biraz daha açtık ayaklarımızı. İki parmak ucu aynı yöne baksın. Ee, ikisine bir uzan, biraz daha açtık ayaklarımızı. Evet, git sağ tarafa. Diğer tarafa. İkisine bir uzan. Evet, gittik sağ dizimizin üstüne. Dirsekten ittir. Evet, sekiz saniye. Diğer ayak. Evet, kasıklarında iyice ısındığını hisset. Gittik sağ tarafa. Sol topuğunu koy hafiften esne. Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Diğer ayak. Bıraktık. Evet, salla iyice yumuşat. İyice sallıyoruz. Evet, sol ayak önde, sağ ayak geride. Arkadaki ayak gergin. Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Diğer ayak. Bıraktık. Evet, salla iyice yumuşat. Evet, ayakları al içte. Tut bileklerinden, dirseklerinden ittir. Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Evet, bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, çalışmamız, ilk hareketimiz. Ayaklarımız omuz genişliğinden biraz daha fazla açık. Ayak parmak uçlarımız biraz dışı gösteriyor. Ellerimiz ensede. Evet, çömeldik. Çömelirken dizimiz dışa doğru. Evet, çömeldik. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Evet. Ee, kırk beş saniye. İki tekrar şeklinde hazır. Başla. Evet, iç bacak bölgesini sıklaştırmaya ve eritmeye yönelik bir çalışmamız. Derin nefes al, ver.
Evet, maksimum bir dakika üç tekrar şeklinde sizler yapabilirsiniz. Biz şimdi iki tekrar şeklinde kırk beş saniye yapacağız. Evet. İç bacak bölgelerinin çalıştığını hisset. Derin nefes al. Ver. Son on saniye. Diz dışa doğru. Evet. Bıraktık. Evet. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al. Ver. Al. Ver. Son on beş saniye. Evet. Evet, son beş saniye. Hemen pozisyonumuzu alıyoruz. Ayak, ayaklarımız omuz genişliğinden biraz fazla, biraz açık ve ayak parmak uçlarımız dışı gösteriyor. Hazır. Başla. Derin nefes al, ver. Evet, iç bacak bölgesine yönelik sıklaştırmaya ve inceltmeye yönelik bir çalışmamız. Derin al, ver. Son on beş saniye. Derin nefes alıp vermeye devam et. Evet. Evet. Bıraktık. Evet. Düzenli nefes alıp vermeye devam et. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin al, ver. Derin aldık, verdik. Burundan al, ağızdan ver. Son beş saniye. Evet, diğer çalışmamızı anlat- anlatıyorum. Şimdi bu sefer ayağımız omuz genişliğinde açık. Eller yine ensede. Çömeldim. Evet, kalktım. Kalktıktan sonra evet, bir sağ attım yana. Tekrar çömeldim. Kalktım. Bu sefer sol yana atıyorum. Evet. kırk beş saniye iki tekrar şeklinde hazır. Omuz genişliğinde ayaklarımız. Evet, başla. Yavaş yavaş kalk. At sağa.
Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Son on saniye. Bıraktık. Evet. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Evet, nefesimizi iyice toparlayalım. Ayaklarımızı, kollarımızı iyice sallayalım. Evet. Son beş saniyemiz. Hemen pozisyonumuzu alıyoruz. Eller ensede hazır. Başla. Yavaş yavaş kalktık. Bir sağ. Bir sol salın. Yavaş yavaş kalktık. Evet. Evet. Son on saniyemiz. Derin nefes al. Ver. Son. Evet, bıraktık. Evet, otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al, ver. Evet, nefesini iyice toparla. Derin aldık, verdik. Son on saniye. Evet. Diğer hareketimizi anlatıyoruz. Ayaklarımız birleşik. Bir sağ açtık. Bir sol. Evet. kırk beş saniye iki tekrar şeklinde hazır. Başla. Bir sağ, bir sol. Evet. Evet, maksimum bir dakika üç tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Son on saniye. Evet.
Evet, bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al, ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, derin alıp vermeye devam et. Evet, hazır. Başla. Derin nefes al, ver. Evet, dizimizi kırmayalım. Bacakların çalıştığını hisset. Evet, iç bacak bölgesine yönelik bir çalışmamız. Son yirmi saniye. Evet. Evet, bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al. Ver. Burundan al. Ağızdan ver. Evet, otuz saniye dinlenmemiz. Son on saniyemiz. İyice atalım ayakları, kolları. Evet, diğer hareketimiz kırk beş saniye yine. Eller belde. Evet, bir sağ yaptık. Çömeldik. Yavaş yavaş kalktık. Bir sol sonra. Evet. Evet, iç bacak çalışmasına yönelik bir çalışmamız yine. Hazır. Evet, başla. Attık. Evet. Derin nefes al. Ver. Son beş saniyemiz. Evet. Bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin al. Ver. Burundan al. Ağızdan ver.
Evet. Evet, son beş saniyemiz. İkinci tekrar. Ve son hareketimiz. Evet, hazır. Başla. Evet, bunu maksimum bir dakika üç tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Derin nefes alıp vermeye devam et. Son beş saniyemiz. Evet, bıraktık. Evet, dinlendirici. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, soğuma hareketleriyle sonlandıracağız çalışmamızı. Evet. İyice salla. Derin nefes alıp vermeye devam et. Evet, açtık ayaklarımızı. Dizimizi kırmadan git sağ tarafa. Diğer tarafa. İkisine bir uzan. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Ayakları iyice yumuşat. Evet. Sol ayağı uzattık. Uzattığımız sol ayağımızın parmak ucu kendimize doğru gerildiğini hisset. Sağ ayağı içte aldık. Öndeki ayağa uzandık. Evet. Evet, on beş saniye duruyoruz. Bıraktık. Diğer ayak aynı şekilde on beş saniye. Alttan gerildiğini hisset. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. İyice yumuşatalım ayaklarımızı. Sol ayağı uzattık. Sağ ayağı çapraz attık. Alttaki ayağın gerildiğini hisset. Tut dizinden çek kendine doğru. Derin nefes alıp vermeye devam et. on beş saniye. Evet, çapraz attığımız ayağı tarafa dönüyoruz. on beş saniye. Evet, dirsekten de dizini ittir.
Diğer ayak. Önce tut, çek kendine çek. on beş saniye. Derin nefes al ver. Çapraz attığımızdan ayağı çap, taban yerde. Bıraktık. Çapraz attığın ayağı tarafa dön, dirseğinle ittir. Derin nefes alıp vermeye devam et. Bıraktık. Salla, iyice yumuşat. İyice yumuşatıyoruz. Evet, ayak tabanlarını birleştir. Tut. Ayaklarımızı tutup çekiyoruz. Dirseklerimizden de dizimi ittiriyorum. Kasık bölgesinin gerildiğini hisset. on beş saniye. Derin nefes al ver. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. İyice sallıyoruz. Evet, bugünkü egzersiz programımızın sonuna geldik. Bir dahaki egzersiz programında görüşmek dileğiyle.